Yes. Arkadaşlar ilk önce onu bir PvP'ye çağıracağız. Şimdi arkadaşlar yapacağınız yer düz olması lazım. TNT'yi patlatacaksınız ya. O derinlikte böyle 10-15 metre aşağı ineceksiniz. Tamam mı? 10-15 metre aşağı ineceksiniz. Metre değil. Blok. Tamam mı? Arkana full sarkıç koyacaksınız. Öyle öyle direkt patlatacağız. Şimdi buradan alanımızı düz yapalım. En önemli kısım alanınızı düz yapmak. Bu sayede TNT daha iyi patladığı için altındaki bloklar daha iyi kırılır. Ama arkadaşlar deliği direkt kapatmayacağız. Üstüne 1-2 blok koyacağız. Bitti. Şimdi bizim burayı yapmamız lazım. Şöyle biraz, biraz düzelteyim yeter zaten. Aa, TNT direkt burada patlatacağım. Ben direkt burada olurum. Al burada. Kardeşim orada. Hatta durun ben şuraya kadar da biraz daha genişleteyim. Şöyle genişlet genişlet. Şimdi arkadaşlar. Aa, ben burada olacağım. Aa, böyle bir tane duvar çekeceğim kendime. Tamam mı? Abi böyle. Buradan ok atacağım diyeceğim. Şimdi arkadaşlar ben buraya bir tane emek. Şimdi buraya bir tane buton koyacağım. Bu butona bastım an buradan kızıltaş gidecek gidecek. Abi burada kardeşimi pat. Burada patlatacak. Eğer kızıltaş yeter mi yetmez mi onu da bilmiyorum ama. Şimdi şu alta en alta gidelim. İlk önce bize bir tane TNT. Bir tane çakmak. Şimdi onu tam burada patlatıyoruz. Şimdi arkadaşlar TNT böyle patladı değil mi? Şimdi bunun boyunu ölçün. 1, 2, 3. 3 değil mi arkadaşlar? Unutmayın diye buraya 3 tane blok koyun. Şimdi bunu böyle kırın. Ama hiç aşağı değil. Böyle yandaki işe yaramayan blokları. Ama arkadaşlar bunu böyle de genişletin. Kaçma riski daha çok azalsın. Şimdi kıralım bunu. 3 blok yüksekliği var. Arkadaşlar ben genelde böyle madenlerde yapıyorum. Böyle derin bir maden görüyorum arkadaşlar. Ben direkt şey yapıyorum. Onu güzel bir hale getiriyorum, öyle yapıyorum. Tamam. 3 değil mi?
Şimdi arkadaşlar. Kendi böyle patlattığı için böyle yaptık. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oldu mu? Hayır. 11, 12, 13. Değermişim. 13 değil mi? 14, 15. Şimdi arkadaşlar ben şu en köşelerden yapacağım. Şu en köşelerden de tamam. Şimdi bu en köşeye de gidelim. Arkadaşlar bu biraz kötü oldu. De. Ben bunu böyle bir tane duvar çekeyim. Ya şu en köşeden arkadaşlar. Artık kazın. Kırın böyle. Böyle toprakla kapat. Ama arkadaşlar benimki gibi boşluksa böyle yapmak biraz zaman çalıcı gibi olur. Ama direkt böyle düz bloksa olur. Arkadaşlar ben kendi sunucumda neredeyse bir tane demir blok kırdım. Demir blok diyorum. Bir tane demir kazma kırdım. Ama işlevsel bir tuzak. Bir de haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar bunu böyle düzlememiz lazım yine de. Neyse ki böyle boşluk çıktı. Etrafını kapattım. Hiç blok kırmaya da gerek yok. Tamam. Şimdi böyle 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 böyle.
Üste doğru bir gidelim. Abi niye uğraşıyorum ki? Arkadaşlar ben galiba yanlış yaptım ya. Tamam 2 dakika bir uyuyalım. Şimdi bir tane gece görüşü de alalım. Çünkü biz yanlış yaptık. Gözüm görmüyor ya. Bir dakika şuradan bir tane gece görüşü alayım. Şunu kırayım. Bunu yanlış yaptık. Böyle ya. Ama buradan geçiyor. Bizim bunu bir tık daha geriye getirmemiz lazım. Oldu mu? Oldu. Arkadaşlar vallahi hiç konuşmuyorum. Kendimi öyle yapıyorum. Tamam, böyle yapıyoruz arkadaşlar. Biraz sıkıcı geliyor. Bunu yine elimizden yardım alarak yapın da. Ama çok zor. Oldu mu? Bence oldu. Bakın. Şimdi bunu böyle aşağı kazalım.
Daha yanlış olmuş. İki blok değil, bir blok. Arkadaşlar şu an yaz vaktiyiz. Ben video yapmayı unutmuştum. Şaka yaptım, şaka. Ben videoyu yapana kadar bir de kardeşimi çağıracağım alta bir sarkıçları koyacağım. Oo. Daha benim çok işim var. Bari şunu bitirelim. Tamam. Şimdi bizim buradan kazmamız lazım. Şimdi böyle kazalım. Şimdi bunu da düzeltelim. Bu niye böyle oldu? Abi yanlış yaptım deme ama ya. Arkadaşlar bir saattir bunu yapıyorum. TNT patlatayım. Oha. Ben bu kadar beklemiyordum. Arkadaşlar TNT'nin gücünü arttırmışlar. Yok, TNT bu kadar güçlü değildi. Ben ne yapacağım? Ben yukarıdan yapayım. Ona göre yaparım. Şöyle. TNT daha kötü. Arkadaşlar yemin ederim çok yapması çok uzun sürüyor. Ama acayip etkili bir şey. Yap yap yeter yeter yap yap.
Arkadaşlar bakın. Ben bir gün okuldayım. Arkadaşımdan biri diyor 9 çarpı 6. Ben diyorum sen bilmiyor musun? O diyor ben bilmiyorum. Ben diyorum niye bilmiyorum? O diyor öğrenemedim. Ama arkadaşlar 5 6, 6. sınıfız. Çocuk hele 9'ar ya da 6'şar bilmiyor. Bu arada arkadaşlar aralarınızdan sınava katılan var mı? Adı ne değil? Bilim zamanı gibi bir şeydi la. Arkadaşlar bana değişik bir tane verdiler. Benimkinin sınavı kuşların çağrısı. Alanlar yoruma yazsın. Arkadaşlar zaman makinesi alanlar yoruma 2 yazsın. Kuşların çağrısı alanlar yoruma 1 yazsın. Haydi bakalım. Ben yoruma 1 yazacağım. Çünkü ben kuşların çağrısını aldım. Ben 1. Bu arada arkadaşlar hoca bizden bir tane sözcük istemişti. Ben gittim yaptım arkadaşlar. Üf, sınıfın birincisi bendim. Abi sen benimle dalga mı geçiyorsun? Evet boş ver. Arkadaşlar bu oyun çok sinir bozuyor ya. Arkadaşlar bakın. Ben bir videomda bir tane Minecraft serisi yapmıştım kardeşimle. Tamam mı? Arkadaşlar biz Nether'a gitmek için bir tane opsi kazıyor. <laughs> Opsi kazıyoruz elmas kazmayla. O benim ölmem için lavlı opsiyi kazmış. Yani arkasında lav var ya. O gitmiş onu kazdı. Ben öldüm. Bütün eşyalarım silindi. O bana eşyaları atarken ben de onu attım. Onunkiler de silindi. Yani yandı. Gitti ağladı. Anneme söyledi beni. Annem geldi terlikle çak. Şaka yapıyorum de. Beni lavda yaktı, ben de onunkini yaktım. Eşyalarını. Hatta gidip izleyebilirsiniz kanalından. Şunu bir bitireyim. Arkadaşlar bu kadar uzun süreceğini bilmiyordum. Daha bunun sistemi var da sistemi az. Arkadaşlar bu bitmiyor ya. Ya bitsene. Ya bit.
Daha bunun sistemi var. Yeter artık, yeter. TNT patlatacağım da korkuyorum ya bir şey olacak diye. Al şu direkt en köşede patlattım. Allah'ım lütfen bir şey olmaz. Neyse bir şey olmadı. Bir tane daha patlatayım. Lan. TNT. Neyse dur. İnşallah sınırı geçmemiştir, geçmiş. Arkadaşlar böyle giderse video çok uzun sürecek. Bu yüzden arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Şunu bir yapayım. Direkt çukuru bitireyim. Öbür yerine size beraber yapak. Şu an videoyu ben durdurayım. Yani videoyu kapatayım 2 dakikalık. Sonra ben açayım çünkü arkadaşlar bu çok uzun sürecek. Video neredeyse 50 dakika olur arkadaşlar. Siz izleyemezsiniz zaten. Ama ben videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, burayı yaptım. Şimdi arkadaşlar şunun hepsini bir geri atayım. Kalsın, sen git, sen git, sen de sen git. Tamam mı arkadaşlar? İlk önce şöyle bir uyuyalım. Bir de arkadaşlar ben fark ettim. Ben çok şey yapmışım, çok derine kaldım. 2 blok yükselttim. Daha neyime yarayacaklar. Şimdi arkadaşlar şurayı kırıyoruz. Şunun en köşesine bir tane su koyuyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bize sarkaç lazım. Bakalım nerede? Arıyoruz. Aramamıza pek uzun sürüyormuş. Buldum. Heh, 2 blok mu? Ben buradan çıkamam. O yüzden bir blok daha iyidir. Şimdi arkadaşlar bunun her yerini koy. Ama arkadaşlar bunun dümdüz olması lazım. Buralar boş verin ama böyle çıkıklık olmasın. Eğer çıkıklık olursa kardeşim ya da başka birisi direkt kaçabilir. Bu yüzden eğer karşınızdaki ölme totemi varsa yarı yarar yarı yaramaz. Ya o sizi öldürür.
Gençler.
Ama ses. Arkadaşlar annem geldi. Boş verin. Şimdi arkadaşlar böyle düşeceğiz ya. Şimdi bize yine su kovası lazım. Şerif madenciliği yapacağız. Ama arkadaşlar ben ne büyük kazmışım. Benim yerim buraya. Kardeşim buradan bir düşer. Üf. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bize lazım olanlar TNT, fırlatıcı, kızıltaş, buton, bir de arkadaşlar bir de su.
Durun. Biraz su koyalım. Şunu kırayım. Hı. Şöyle bir tane TNT koyayım. Heh. Şimdi arkadaşlar benim gece görüşümü alayım. Şimdi böyle yavaş yavaş gidelim. Heh. Şimdi arkadaşlar. Kazık değil mi böyle? Bizim bina, hayır hayır. Bizim şöyle redstone sistemimizi döşeyelim. Bize çimen de lazım. Şimdi arkadaşlar ben bunu böyle yapıyorum. Şöyle yanlamalı. Şöyle bir tane daha yanlayacağız. Tamam. Bura olur mu? Hop bura. Hayır. Hop. Buraya. Tamam şimdi. Bu direkt böyle patlayacağı için içine istediğiniz kadar TNT koyun. Ya 1 ya 2 ya 3 ya bir şey. Şimdi arkadaşlar çalıştığından emin olun. Biz direkt sistemi buradan yapmıştık değil mi? Dur şimdi. Bakayım çalışıyor mu? Buradan çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bunu böyle döşeyelim. Durun şimdi. İçine şey koyalım. İçine toprak koyalım. İşe yarıyor mu? Şimdi arkadaşlar bunu böyle yapalım. Biraz da gizlememiz lazım. Bakayım ne oldu? İşe yaramadı. Neden? Kızıltaş sistemini kırdım. Koymadım içine. Koymuşum. Yetmiyor mu? Bastım. Arkadaşlar tam buraya kadar yetiyor. Tam buraya kadar. Arkadaşlar ben kaç yıldır Minecraft oynuyorum. Şunların ne işe yaradığını bilmiyorum. Dur belki bunlardan biri bir şey yarar. Koydum. Bir şey değişti mi? Fırlat. Olmadı. Bu ne işe yaradı şimdi? Hiçbir işe yaramıyor değil mi arkadaşlar? Allah bilir.
Biraz uzun olmuş. O zaman direkt şuradan. Ben kızıltaşı ne yaptım? Arkadaşlar ya yeter. Ben ne alacaktım? Kızıltaş. Kızıltaşı buraya getirirsek. Seni kırıp seni böyle. Bunu böyle koysak. Bunu böyle koysak. Yine mi yetmiyor? Arkadaşlar yetmiyor zaten. O zaman bunu buraya koyalım. İçine tente koyayım. Yapacak bir şey yok ben. Onların ne işe yaradığını bilmiyorum. Arkadaşlar yine olmadı. He, almamışız TNT'yi. Şimdi koyalım. Hayır. Ya Allah'ın cezası. Ya bir saattir uğraşıyorum ya. İşte bu yüzden arkadaşlar. Yaparken odaya hiç kimse girmesin. Yoksa dikkatiniz acayip dağılıyor. Benim de az önce odaya kim girdi? Yengem girdi. Arkadaşlar ben sistemi kurup geliyorum. Arkadaşlar şimdi tuzağımızı bitirdik. Şimdi arkadaşlar kardeşimkini buraya koydum bakın. Aa. Patlarken ben direkt buradan buraya atlayacağım. Buradan buraya atlayacağım. Çok güzel bir cümle. Şimdi arkadaşlar biz eşyalarımızı alalım. Kardeşimi çağırayım. Ama arkadaşlar ne diyeceğim? Ses açmak yasak. Çünkü arkadaşımın sesini açarsa duyabilir. Eğer açmazsa duyamaz. Şimdi kardeşim gelsin, biz eşyalarımızı alalım, videoyu yine açıyorum. Şimdi arkadaşlar kardeşimi çağırdım. Eşyalarımız bunlar. Şimdi sesimizi de kıstık. Arkadaşlar eşyalarımız bunlar. Elmas seti falan. Şimdi PvP'ye başla dediğimizde başlayacağız. 1, 2, 3. Bekle. Anam. Öldü.
Ben.
Aa arkadaşlar direkt ölüyormuşuz.
Olmadı. Neyse arkadaşlar.
Ben çıkıyorum.
Arkadaşlar ağladı gitti. Bu kadar derin kazmak yokmuş. Suyu da yanlış ayarlamışım zaten. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Benim enerji beynimi. GG, hadi görüşürüz.